Azerbaycan dağlarından selamlar. Ben Tavakkul. Bugün sizlere Azerbaycan kültürünü tanıtacağım. Birlikte yemek yapacak, güzel manzaraları görecek ve şehrin gürültüsünden uzak köy hayatını yaşayacağız. Bu manzaralar size de büyüleyici gelmiyor mu? Abone olun. Dağların eşsiz atmosferinde pişirdiğim yemekleri birlikte keşfedelim.
Onun dəvələrinin yanına getmək istəyir.
Azerbaycan'da deve yetiştiriciliği aslında yeni bir şey değil. Geçmişte kurak bölgelerde yaşayan insanlar için önemli bir destek olmuş. 1999'da yeniden başlatılmış. Bugün develer hem et ve süt için hem de bu türün devamı için yetiştiriliyor.
Adın nədir? Rami. Rami, ala bunları uşaqlara payla, ver biraz da. Baxım şunu var orada. Gəl Rami.
Şimdi yerel halkla tanışıyoruz. Sıcakkanlı, açık yürekli ve iyi insanlar. Onlar Azerbaycan'ın ruhu. Her ülkede, her kültürde asıl önemli olan insanlar. İzlenimi onlar yaratır ve gelenekleri, atmosferi koruyan da onlardır.
Gel oldu oldu. Rami. Rami gel. Bunun balası var, balaca balaları var mı?
Aa, çocuk.
O.
Sen hamısını
İşte karşımızda görkemli, büyük hayvanlar. Binlerce yıl önce yöre halkının geçim kaynağı olmuş ve hala öyleler. Develere bakarken duruşlarındaki doğal zarafeti, güçlü yapıyı ve alışılmadık güzelliği görüyorum.
Develer Azerbaycan halkı için çok önemli. Bu eşsiz hayvanların resimleri el yapımı halılarda yer alır. Ayrıca hikayelerde ve şarkılarda develer baş karakter olarak yer alır.
Bu tarafı diyor, bu taraf.
Bugün yerel halk sayesinde kendimi bir çoban gibi deneme şansı buldum. Çok gururlandım ve ataların tarihine öyle bir yakın hissettim ki. Gerçekten heyecan vericiydi. Sanki bir zaman makinesiyle maceraya çıkmış gibiydim ama teknolojiye gerek yoktu.
Ha.
Şimdi tanıştığımız bu iyi kalpli kadın bize deveden süt alırken yardımcı oluyor. İnek sağmakla benzer ama unutmayın, her hayvan farklıdır ve her biri için özel bir yaklaşım gerekir.
Bir şey alındı göre.
Şimdi bu rüzgarlı ama inanılmaz güzel Azerbaycan köşesinden ayrılma zamanı ve eve dönüp yemek yapmaya başlamam gerekiyor. Benim Instagram'ımda daha fazla ilginç bilgi ve tarif paylaşıyorum. Kaçırmamak için takip edin. Dedem derdi ki, doğada kötü hava yoktur. Bugün planım ise gerçek deve peyniri yapmak, atalarımızın yaptığı gibi. İlgi alanımı hiçbir şey durduramaz.
Peynir sabırlı insanlar için bir lezzettir. Uzun bir süreçtir, çok zaman ve dikkat ister. Ben ise böyle bir meydan okumaya her zaman hazırım. Atalarımız bilirdi ki taze süt önce kaynatılmalı. Şimdi buna pastörizasyon diyoruz. Bu modern bir şey değil. Aslında şimdi fark edilen her yeni şey eskiden de biliniyordu. Peynir, süt ve enzimlerin birleşmesiyle oluşur. İşte şimdi ekleyeceğim şey bu. Sütün pıhtılaşma sürecini başlatıyor. Doğru dozda eklenirse peynir hem güvenli, hem lezzetli, hem de güzel dokulu olur. Şimdi sıcaklığa dikkat etmem gerekiyor. Tüm bakteri ve enzimler süt sıcak kalırsa daha iyi çalışır. Bu yüzden atalarım gibi yapıyorum, sütü bol sıcak kumaş ve battaniye ile sarıyorum. Azerbaycan mutfağında başka kültürlerde bulamayacağınız geleneksel peynir çeşitleri vardır. Bu ürün hem meze, hem tamamlayıcı, hem de ana yemeğin bir parçası olabilir. Ve ev yapımı olan herkes için en iyisidir.
Peynirin dokusu şimdiden değişmeye başladı. Bu iyi bir işaret. Yapım sürecine devam edelim çünkü daha keşfedilecek birçok ilginç şey var. Bu proje için yaptığım basit bir düzenek. Her şeydeki deha basittir. Uzun süre elde sıkarak yapıyı bozmak yerine sadece üstüne yerleştirip bekleyebiliriz. Uzun maceranın ardından şimdi dinlenme zamanı. Çocukluğumdan beri bana öğretilen en iyi dinlenme yolunun biraz çay içip doğanın tadını çıkarmak olduğu. Ailem de hep işin ardından böyle yapardı. Evdeysem her zaman bana da katılmamı isterlerdi. Altın gibi bir zaman, teknoloji ve kaygılardan uzak.
Kime? Oho, Miki, bu finahtan. İ finahtan yani, he? Miki ne miki? Hadi çay çeki. Bak ben hepsi öyle. Bu kadar mı? Ma.
Sevgili dostlarım da dinlenmek ve bir atıştırmalık almak istiyor.
Miki.
Harika bir şekilde dinlendim. Ama şimdi işe dönme zamanı. Görünüşe göre tüm sıvı süzülmüş. Hadi bakalım ne elde etmişiz. Yumuşak görünüyor ve tadına bakmak için sabırsızlanıyorum. Deve peynirini başka ülkelerde satın alabileceğimi hiç duymadım. Bu yüzden Azerbaycan'ı ziyaret etmek her zaman iyi bir fikir.
Bu super bıçaqlar sizin üçündür. Ekranda gördüyünüz saytdan sifariş edin, mən bunları sizə göndərim.
Diğer beyaz peynir çeşitleri gibi bizim peynir de tuzda veya tuzlu bir sıvıda saklanmalı. Bu, küflenmesini önler ve yumuşaklığını korur. O kadar çok peynir var ki beklemiyordum. Birazını sonraya saklayalım.
Böyle soğuk ve yağmurlu bir günde herkes için ısınacak bir şey gerekir. Neden benzersiz ev yapımı peynirimizi kullanarak bir şeyler yapmayalım? Ailemizin özel tarifini takip ederek hem lezzetli bir yemek, hem tok bir mide, hem neşeli bir ruh hali ve gün boyu sürecek bir gülümseme elde edebiliriz. Hamuru yapmak çok kolay görünüyor ama her hareket profesyonel olmalı. Bir diğer sır ise dikkatli ve sessiz kalmak. Hamur sessizliği sever ve sadece doğanın seslerinin olduğu dağ dereleri, kuşlar, hayvanlar ve rüzgarın huzurlu köy ortamı bunun için mükemmeldir. Ateşle çalışmak bir nevi sihir gibi. Sadece alevi izlemek, ısınmak ve bu güzelliği bozmayacak şekilde dikkatli olmak. Tuzda bekledikten sonra peynir daha yoğunlaştı. Rendelemek için ideal hale geldi. Mutfakta başyapıtlar yaratmaya yardımcı olacak bir şey arıyorsanız, dükkanımda ilginç ürünler bulabilirsiniz. Umarım aradığınızı bulur ve arkadaşlarınız ile komşularınız arasında en iyisi olursunuz. Teslimat konusunda endişelenmeyin. Herkesle ilgileniyoruz ve her ülkeye gönderim yapıyoruz.
Evet dostlar, sadece hamur ve peynir. Daha lezzetli ne olabilir ki? Üzerine yumurta sarısı sürülüp çörek otu serildikten sonra fırına veriyoruz. Tadını ve kokusunu şimdiden hayal edebiliyorum. Odun fırınında pişirmek çok doğru ve doğal. Hiçbir sıradan fırın bu yöntemin benzersiz lezzetini veremez. Buradan bakarken peynir ve ekmeğin kabuğunu dişlerinizde hissedebiliyor musunuz? Tadına bakmak için sabırsızlanıyorum. Ama soğumasını beklemek daha iyi. Bir keresinde beklememeye karar verdim ve o kadar midem ağrıdı ki bu dersi ömür boyu unutmadım. Ve işte karşınızda hamur ve peynirin en lezzetli birleşimi. Üstelik her şey kesinlikle ev yapımı. Kendimi harika hissediyorum.
Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Ben Tavakkul, Wilderness Cooking'den. İzlediğiniz için teşekkürler. Yemekleriniz ve keyfiniz her zaman iyi olsun.
Super.